Bu parçada Budizmle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Parçamıza baktığımız zaman baştan sona Budizmin özellikleri hakkında bilgi verilmiş, yani özelliklerine değinilmiş. Öğretilerine de değinilmiş. Baktığımız zaman Budizm'de öğretilerin ana çatısının meditasyon gibi içe bakış yöntemleri, reenkarnasyon denilen doğum ölüm döngüsünün tekrarı oluşturmaktadır diyor. Nerelerde konuşulduğuna, nerelerde bu dine inanıldığına, işte Güneydoğu ve Doğu Asya'da, Çin, Japonya, Kore, Moğolistan, Nepal gibi ülkelerde hakkında farklı görüşler olduğuna, işte bakın farklı bakış açılarına göre, kimine göre din, kimine göre felsefe olarak tanımlanmış Budizm. Sözcüğün kökenine değinilmemiş, doğru seçeneğimiz C seçeneği. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Yazarın gecekondularda doğup büyüyen çocuklara acıdığına değinilmiş. Gecekondu mahallesine girdiğim zaman diyor en çok buralarda yetişen çocuklara acırım. Gecekonduda büyüyen çocukların hayal dünyasının dar olacağına değinilmiş. Bu mahallelerde, yani gecekondu mahallelerinde yetişen çocuklardan hangi hayal gücünü bekleyeceksiniz diyor, bekleyemezsiniz diyor. Gecekondu mahallelerinin insanı bunalttığına da değinilmiş. İşte bakın gecekondu mahallesine gittiğim zaman diyor üzerime bir kasvet çöker, yani bunaltır insanı diyor. Gecekondu yerleşimlerindeki insanlardan olumlu düşünceler beklenmeyeceğine değinilmiş. Onlardan hangi iyiliği, hangi güzellik düşüncesini, hangi zarafet anlayışını bekleyeceksiniz, bekleyemezsiniz diyor. Gecekondu mahallelerinde gıptayla bakılacak dostlukların olduğuyla ilgili bir ifade burada yok. Doğru seçeneğimiz bu nedenle E seçeneği oluyor. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Sitelerin bir kültür birikiminin olmadığına değinilmiş. Nerede değinilmiş? Geçmişsiz, yaşantısız, hatırasız yerler bu siteler diyor yazar. Orada değinilmiş. Yazarın mahalle ruhunu özlediğine de değinilmiş. Bütün ömrünce bir mahallede yaşanıp orada ölmeyi hayal eden ben kalkıp bu ruhsuzluğun içinde göçüverdim. Yani mahalleyi özlüyor yazar. Sitede yaşayanların çoğunun yalnızlık hissettiğine, pek çok site insanı gibi derin bir gurbet ve yalnızlık duygusuyla uzaklara baktığından bahsediyor burada. Demek ki sitede yaşayanların çoğu yalnızlığı hissediyor. Site insanlarının birbirine benzediğine değinilmiş. Giyim kuşamları, evlerden çıkıp gelişleri, güneş gözlükleri, köpekleri, çocuklara seslenişleri, gülüşleri birbirine benziyor site insanlarının. Site yaşamının güvenlik için önemli bir avantajı olduğuna değinilmemiş. Doğru seçeneğimiz E seçeneği. Bu parçaya göre Halikarnas balıkçısı aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilemez? Çıkarları uğruna başkalarına boyun eğmeyen bir kişidir Halikarnas balıkçısı. Baktığımız zaman kendi küçük menfaatleri için başkalarının önünde eğilmeyen ifadesinden bunu anlıyoruz.
Yapmacık tavırlardan hoşlanmayan bir insandır. Nereden anlıyoruz? Sahte davranışlardan tiksinen ifadesinden anlıyoruz. Ülkesinin kültürel değerlerine bağlı olan, bunu nereden anlıyoruz? Bu yurdun tarihine, coğrafyasına, yaşam koşullarına, çağlar öncesi kültür hazinelerine bağlı ifadesinden anlıyoruz. Yeni şeyler ortaya koyabilme yeteneği olan, bunu nereden anlıyoruz? Her yönüyle yaratıcı ifadesinden anlıyoruz. Başkalarının düşüncelerini önemsemeyen özellik Halikarnas balıkçısı için söylenemez. Doğru seçeneğimiz D seçeneği. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Kahve üreticisi ile tüketicisi arasındaki ekonomik uçuruma değinilmiş. Üreticisi yoksulmuş, tüketicisi zenginmiş. Kahvenin yüzyılları bulunan bir tarihi olduğuna değinilmiş. Kahvenin 500 yıla uzanan bir hayli maceralı hikayesi var deniliyor. Kahvenin tarihinin insanlığın çeşitli yönleriyle ilgili olduğuna değinilmiş. Kahvenin tarihi bir bakıma sömürgecilikten kapitalizme geçişin tarihi, sömürgecilikte kapitalizmde insanlıkla alakalıdır. Kahvenin Afrika kökenli olduğuna değinilmiş. Sayısız efsane etrafına gezinerek kara kahve tohumunun Doğu Afrika'dan dünyaya yayılışını takip ediyoruz. İfadesinden bunu çıkartıyoruz. Kahvenin tarihinin şimdiye kadar birçok yazarca araştırıldığı ile ilgili parçada bir bilgi yok. Bu yüzden doğru seçeneğimiz E seçeneği. Bu parçada Abdülhak Şinasi Hisar ve Italo Calvino ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birbiriyle asla yan yana gelemeyecek olan ama aynı düşünceleri ifade eden iki yazar diye bahsediyor yazar burada. Birbirlerini tanıdıkları için fikirlerinin örtüştüğü. Fikirlerinin örtüştüğü doğru fakat fikirlerin örtüşmesi birbirlerini tanıdıklarından ileri gelmiyor. Birbirlerini tanıdıkları parçadan çıkarılamaz. Bu yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneği. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Stefan Zweig'in yazılarını kitaplaştırmada özen ve dikkat gösterdiğine değinilmiş. Bakın burada kitaplaşmak için uzun zaman beklemişler. Daha sonra kitaplaşmışlar. Demek ki özen ve dikkat gösteriyor. Kitaptaki denemelerin değişik zamanlarda yazılmış olduğuna da değinilmiş. Bu buluşmalar kitabında farklı zamanlarda farklı konular üstüne yazılmış denemeler varmış. Stefan Zweig'in son kitabının yazarın beklenmediği bir zamanda yayımlandığına, burada bakın benim için güzel bir sürpriz oldu diyor yazar. Değinilmiş. Stefan Zweig'in son kitabının geniş bir okul kitlesince beğenildiğine parçada değinilmemiş. Yazarın Stefan Zweig'i önemsediğine değinilmiş. Bir Stefan Zweig tiryakisi olarak onun kaleminden çıkan her metin beni elbette ilgilendirir diyor. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneği oluyor.
Bu parçadan verilen görüşlerden hangisi çıkarılamaz deniliyor. Parçamıza bakalım. Standartlar geliştirilip kentleri dönüştürmek gerek, doğru, ama önce standartların ruhunu belirlemek gerek. Biz kentlerimizi hangi ruha göre dönüştürüyoruz? Selçuklu'nun merkezi Konya Ovası'na on binlerce ruhsuz, iğrenç apartman diken zihniyetin ruhundan söz edilebilir mi? Kentlerin dönüştürülmesinde belli ölçütlerin olması gerektiği çıkarılır. İşte bakın, standartların ruhunu belirlemek gerek diyor. Belli ölçütleri belirlemek gerek diyor. Yani geçmişin birikimine yer verilmesi gerektiği çıkarılır. Standartlar geçmişin birikimleri olmuş oluyor. Onların geliştirilip kentleri dönüştürmek gerek diyor. İnsanlar modern yaşamdan memnun olduğuyla ilgili parçada hiçbir ifade yok. Doğru seçenek bu nedenle B seçeneği oluyor.